Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar Trust Wallet cüzdanından ve Trust Wallet'ın yeni Noel özel airdrop'ından bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar Trust Wallet'in Twitter hesabına girdiğinizde zaten neyin ne olduğunu göreceksiniz. Şu aşağıda görmüş olduğunuz kısımda hemen şöyle bir Türkçe'ye çevirelim. Görmüş olduğunuz kısmında arkadaşlar yakın zamanda Trust Wallet'ı yerleşik takas işlemini, yani swap işlemi yapanlar arkadaşlar Trust Wallet üzerinden mesela atıyorum BNB ile ne bileyim farklı bir kripto parayı swap yaptım ya da BNB ile USDT'yi değiştirdim, takas yaptım. Yakın zamanda arkadaşlar bu tarz işlemler ve geçmişte bu tarz işlemler yapmış olan arkadaşlar bu airdrop'tan, hani bu airdrop'a kazanmış sayılacak ve hak kazanmış sayılacaktır arkadaşlar. Hani şu an geçerliliği var mı bilmiyorum ama sizler de şu an mesela elinizde BNB vardır. O BNB'yi USDT'ye dönüştürebilirsiniz. Şu an hani bu videoyu dinlerken veya bu videodan sonra bunu yapabilirsiniz. Sizler de kazanabilirsiniz diye düşünüyorum. İnşallah öyledir. Ve arkadaşlar geri kalanınız için yarın mutlaka gözünüz açık olsun diyor. Hani büyük bir ihtimal önümüzdeki günlerden bahsediyor. Önümüzdeki günlerde tabii ki Twitter üzerinden Trust Wallet'ın sayfasına girip tekrar bir kontroller yaparız bu konu hakkında. Dediğim gibi Trust Wallet arkadaşlar resmi bir airdrop yapıyor. Kendi TWT tokenlerini dağıtacak. Bu tokenleri kendi Trust Wallet üzerinden swap yapan kişilere dağıtacağını belirtiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de videom bu kadardı. Çünkü çok kısa bir video oldu. Tanıtım, hani haber videosu oldu. Tekrar başka tanıtım veya airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.